Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bazen birinin yanlışını söylüyoruz sevgili dostlar. Hemen altına not düşüyorlar. Şimdiye kadar neredeydin? Şimdi neden konuşuyorsun? Şimdi mi uyandın? Tabii sanki benim bütün hayatımı biliyor, bütün konuşmalarımı takip etmiş, bütün kitaplarımı okumuş, bütün videolarımı izlemiş de bu sözü söylüyor. Belki de hiç okumadı, hiç dinlemedi. Şimdi bir kişi var, özellikle son günlerde yine meydana çıktı. Yine bir takım farklı fikirler söylüyor. Kim bu? Nurettin Yıldız. İsterseniz önce videosunu sevgili dostlar size şöyle bir dinleteyim. Yine bir videosu var, çok çarpıcı, bir dinleyelim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile kamil mürşit değildir. Bedir'de sahabi geldi, Efendimiz hani bir yer strateji tartışması yapılıyordu orada. Şuraya yerleşin dedi. Sahabi geldi dedi ki ya Resulallah, bu sana Allah'ın emri mi ordumuzu buraya koymamız? Yok dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben böyle uygun gördüm. Yanlış ya Resulallah dedi.
Bakın sevgili dostlar, bu kişiyi belki de ilk önce biz anlattık. Birkaç sene önce Lalegül'deki programlarımı izleyebilirsiniz. Vardır bunlar. Bunun gerçekten ileride çok daha farklı şeyler söyleyeceğini o gün ifade etmiştim. Hatta bazı videolarına erişim yasağı koydurdu. Benim anlattığım. Bazı videolarını kaldırdı ama vazgeçmedi fikrinden. Neydi onlar? Hazreti Ebu Bekir Efendimizle ilgili sözleriydi. Fatih Sultan Mehmet'le ilgili sözleriydi. Kanuni Sultan Süleyman'la ilgili, 2. Abdülhamit Han'la ilgili sözleriydi. İsteyenler bakar ve takip eder. Bazıları şaşırdı. Hocam aman yapma falan filan, bu öyle değil. Videoları var. Söyledik. Daha neler neler kenarda tutuluyor. Proje. Dikkat edin. Uyanık olun. Uyardık. Şimdi onları da herhalde unutuyorlar. Şimdi de bakın böyle şeyler yine savunanları var. Şimdi şu ifadeye bakın. Şu ifadelere. Kısaca bir söz. Çünkü çok yaptığım için bununla ilgili program çok uzatmak istemiyorum. Bunları tekrar etmek istemiyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama geldiği nokta ilerliyor. Bakın şimdi bir taraftan ilerliyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e soru soran ne olduğu belli değil, kim olduğu belli değil adama. Sen de bir Ebu Bekir'sin diye. O Sıddık lakabını almış. Peygamber Efendimizin ümmetinin en yükseğine alelade bir şahsiyetmiş gibi hitap eden kişi şimdi Peygamber Efendimiz'i ele alıyor. Ne diyor? O bile, dikkat edin bileği nasıl vurguladı. Mürşidi kamil değildi.
Şimdi ya düşünelim, bütün alemlerin hürmetine yaratıldı. Bütün alemler onun hürmetine yaratıldı. Bütün alemler. Yaratılmışların en güzeli, en üstünü sevgili Peygamber Efendimiz'e şu sözü söylüyor. O zaman mürşidi kamil diye bir şey yok dünyada. Çünkü yaratılmışların en üstününe bunu söylersen mürşidi kamil gelmedi dünyaya. Cenab-ı Hak haşa göndermedi bir mürşidi kamil. Yahut da herhalde kendisini katmıyor, kendisi çıktı. Mürşidi kamil kendisi anlatıyor. Bunu da bildi. Peygamber Efendimizin de haşa ne olduğunu bildi. Altına savunuyorlar. Kimi savunuyorsun? Resulullah Efendimiz'e hangi sözü şimdi sen söylüyorsun kendince? Ya biraz kork ya, utan. Biraz utan. Şunun peşinde gidenler bugün uyanmayacaksa ne zaman uyanacak? Herkes darbe yapmaz. Herkesi darbe uyandırmaz. Bazılarını darbe uyandırıyor. Öyle uyanıyor. Herkes de darbe yapacak diye bir şey yok. Ama sana yapılan en büyük darbe bu. Nereye gideceksin öldüğünde? Kiminle olacaksın? Şefaate inanmaz. Daha dün, daha yeni kutladık, tesih ettik Peygamber Efendimizin doğum gününü, mevlidini. Ne diyordu? Mevlid okumak haramdır. Uygun değildir. Caiz değildir. Hadi buyurun. Peygamber Efendimiz'i övme. Peygamber Efendimiz'e okuma. Peygamber Efendimiz'i anlatma. Mevlid-i Şerif neyi anlatıyor? Peygamber Efendimizin doğumunda olan harikulade hadiseleri anlatıyor. Peygamber Efendimizin mucizelerini anlatıyor. Onu sevmenin önem ve ehemmiyetini anlatıyor. Gazalarını anlatıyor. Ya Peygamber Efendimiz anlatıyor. Niye dinlemek caiz olmasın? Niye yanlış olsun? Niye hatalı olsun? Demek ki 1000 senedir, 1400 senedir Müslümanlar hep hata üzerine gittiler. Bu bir tek hatayı bu gördü. Bu öğrendi. Ve peşinden de o bile mürşidi kamil değil. Devamında Ashab-ı kiram tartışan adamlar. Resulullah Efendimizin yanında o Bedir'de tartışıyorlar. Strateji tartışıyorlar. Ayıp ya. Ayıp. Peygamber Efendimiz ashabına bir şey sorduğunda sen bilirsin ya Resulallah derlerdi. Ona bırakırlardı. Ona söylerlerdi. Peygamber Efendimiz onlara söyleyin derse o zaman onların sözü de içtihat makamında şöyle daha iyi olur ya Resulallah. Şöyle yapsak uygun olur mu ya Resulallah? Fikirlerini beyan ederlerdi.
Mesela aynı şekilde biz biliyoruz işte Hendek Harbi'nde Peygamber Efendimiz Hendek Savaşı istenildiğinde bunu eshabıyla kendisi onların fikirlerini de almak istediğinde bazı sahabiler neyi istemişlerdi o zaman? Ya Resulallah, meydan harbi yapalım, düşmanla çarpışalım. Bunu ona böyle hani düşmanla çarpışmak, Peygamber Efendimiz'den rica, minnet edercesine bunu ifade ediyorlardı. Peygamber Efendimiz onların söylediğini kabul edince, buyurunca bu defa diğer ashab niye Peygamber Efendimiz bakın arzusu buydu deyince de özür dilediler. Ya Resulallah şöyle çarpışsaydık sizin dediğiniz gibi olsun. Daha karar verildi, geri dönüşü olmaz bakın. Peygamber Efendimiz ne karar verirse baş üstüne derler. Herkes de ona göre bu defa çalıştı. Yanlış ya Resulallah, söze bak şimdi. Söze bak ashabın, şu ifade tarzına bak. Hangi sahabi nerede böyle ifade etti? Yanlış ya Resulallah. Ya babana söylemezsin bu sözü ya. Babana söylemezsin. Sevdiğin bir adama söylemezsin, şeyhine söylemezsin. Siyasette bir lidere söylemezsin böyle. Nasıl anlatıyorsun böyle? Şu ifade tarzına bak. Yanlış yaptın ya Resulallah. Öyle değil, şöyle yapasın. Söze bak yani. Ashabı nasıl bir derekeye düşürüyor? Nasıl anlatıyor? Edep yok, ahlak yok. Bir ifadeyle. Mürşid-i Kamil değildi zaten. Bu mürşitlik meselesi mi? Mürşid-i Kamil ne demek? Demek ki o irşat da edemiyordu ashabına. Ha? Söyle bana. Mürşid-i Kamil'in manası ne? Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri, siz peygamberimi kendinden mi konuşur zannediyorsunuz? Ayetle sabittir o. Fakat Peygamber Efendimiz bazen müsaade eder. Bazen bu konuyu kendisi açar. Siz ne dersiniz diye ashab. Onların fikirlerini aldığında bunu söylerler. Bunu ifade ederler. Sen şimdi Mürşid-i Kamil'e getirdin buradaki ifadeyi ve içtihadı. Peygamber Efendimizin insanları irşadında bu bir savaş meselesi. Peygamber Efendimiz bazen dünyalık mevzularda siz dünyalığı benden iyi bilirsiniz buyurdu. Yani nasıl orada uygun görüyorsanız ağaçları dikim meselesi, hangi ağaç daha verimli olur meselesi. Bunu bilirsin, iki türlü de ekin, hangisi çok verirse onu alın. Peygamber Efendimizin bu uygulamaları var ama ashab senin söylediğin gibi değil. Veya mürşidi kamil, insanları irşad edici, insanları doğru yola gösterici. Şimdi sen şu sözünle haşa Hazreti Peygamber Efendimiz insanları doğru yolu gösteremedi. Doğru yola iletemedi. Şurada hata yaptı mı diyeceksin.
Sevgili dostlar, Allah muhafaza eylesin. Yani böyle böyle şahıslardan, kişilerden bunlara alim demek mi mümkün mü? Kendince bir ilmi varsa vardır. Bunlara doğru yolu gösterici adam demek mümkün mü? Ne zaman ne diyeceği, nerede ne söyleyeceği, kimi ele alacağı. Bugün Peygamber Efendimiz yarın mürşidi kamil olmayan birinin anlattığı Kur'an-ı Kerim'e laf söylemeye başlar. Haşa. O anlayamadı demeye başlar. Bunlar anlıyor. Bunlara ne geliyor? Bunlara nereden geliyor? Bunlar nereden alıyor? Anlamak mümkün değil. Anlamazsak sonumuz felaket olur sevgili dostlar. İyi anlayalım, iyi tanıyalım. Öyle hala yok efendim videonun başı neydi, sonu neydi, ortası neydi, önü neydi dersen önünü, başını, sonunu gittiğin yerde görürsün. Muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar. Var olunuz.